Merhaba arkadaşlar, ne habersiniz, nasılsınız? Teşekkürler, ben deyim. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz kostümü nasıl alabilirsiniz size göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar oyunu kapatmanız gerekiyor ve buradan Epic Games'e girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar, Epic Games'ten buraya giriyorsunuz. Sonra buradan hesap, bu yanında bir şey olan hesaba tıklıyorsunuz. Arkadaşlar yüklensin. Evet, sonra buradan uygulamalar ve hesaplara giriyorsunuz. Buradan aşağı kaydırıyorsunuz. My Disney hesabı arkadaşlar. Ee, Disney hesabınızı bağlayarak kostümü alabilirsiniz. Ben bağladığım için burada kaldır yazıyor. Sizde bağlan yazacak. Hesap yok, hesabınız yoksa, Disney hesabınız yoksa yeni bir hesap e, açıp bağlayabilirsiniz. Veya varsa direktmen otomatikmen şifreyi e, Gmail'e girerek e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaptıktan sonra buradan çıkıyorsunuz. Fortnite'a giriyorsunuz arkadaşlar. Fortnite'a girdikten sonra e, kostüm otomatikmen size direkt olarak geliyor. E, gelmezse tekrar bir e, çıkıp girin arkadaşlar. E, Disney hesabından olabilir. E, sonra arkadaşlar e, kostümünüzü almış olacaksınız. Bu video size yarar dokunduysa e, ne mutlu bana. <laughs> O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kostüme iyi eğlenceler. İyi, konuşamadım. İyi eğlenceler.